Suna'nın Elinden YouTube kanalındasınız. Altı beden halinde ele alacak olduğumuz, kalan ipler ve şişlerle tamamlayacağımız salaş hırka uygulamamızın kavisli yaka bölümünde bir aradayız. Dikkat! Salaş hırka çalışmasının pek çok detayını ayrı bir tanıtım bölümü halinde sizlere aktaracağım. Ancak kavisli yaka örneğini farklı hırka çalışmalarınızda tatbik edebileceğinizi de göz önüne alarak ayrı bir bölüm halinde aktarmak istedim. Kalın iplerle ve adından da belli olacağı şekilde salaş bir hırka oluşturmak üzere ben kendi uygulamam için Alize Superlana Maxi iplerini tercih ettim. sıfır bir numaralı renk, yüz gramlık yumaklarda yüz metre ip bulunuyor. Ve yün bantımın üzerinde de sekiz ila on numaralı şişlerle ilerlenebileceği belirtilmiş. Kendi tablom üzerindeki ölçüleri de gözden geçirecek olursak hırkamızın tam enini ve boyunu oluşturmak istediğimiz takdirde lastik kısımlarında altı numara, beden kısmında biraz daha salaş bir netice elde etmek üzere sekiz numara şişlerle ilerlememiz lazım. Öte yandan ben kendi elimin dokuması çok gevşek olduğu için tüm lastiklerde beş numaralı misinalı şişlerle ve beden kısmında da altı numaralı misinalı şişlerle ilerleyeceğim ve ürettiğim dokumayı görmektesiniz. Kendi çalışmanızda dokuma kısmında biraz daha gevşeklik arzu ettiğiniz takdirde gerek lastikte gerek bedende kullanacak olduğunuz şiş numaralarını büyütebileceğinizi bu aşamada belirtmek isterim. Çalışmamıza başlamadan önce yakın geçmişte ele almış olduğum yaka bantı ile birlikte örülen ve yakalı hırka uygulamasında ne yaptığımızı çok kısaca anımsayalım. Yaka bantını ve beden kısmını aynı numaralı, yani daha kalın numaralı şişlerimizle çalıştık. Arzumuza bağlı olarak manşetleri ve beden lastiğini daha ufak numaralı şişlerle tamamladık. Biraz önce de ifade ettiğim gibi mavi renkli çalışmamızda yaka bantını ve beden kısmını daha kalın numaralı şişlerimizle, yani bedende kullandığımız şişlerimizle hazırlamıştık. Bu çalışmada ise yaka bantı Beden lastiğinde kullanacak olduğumuz ve manşetlerde kullanacak olduğumuz daha küçük numaralı şişlerle hazırlanacak. Şimdi tıpkı mavi renkli hırkamızda olduğu gibi sol elimizi de sapan işaretimizi uygulayarak çalışmamızı başlatıyoruz. Misinalı şişlerimiz sağ elimizde, bir tane üstte kalan şişe, bir tane altta kalan şişe ilmek dolayarak yaka bantımızı dikişsiz biçimde başlatacağız. Öncelikle üstte kalan şişe bir tane ucu açık ilmek hazırlıyorum. Şimdi bir kez altta kalan şişin üzerine işaret parmağımla bir ilmek alıyorum ve peşinden baş parmağımla üstte kalan şişe bir ilmek atıyorum. İşaret parmağımla altta kalan şişe, baş parmağımla üstte kalan şişe ilmekler atarak ilerleyeceğim. Yaka bantım için yedi tane ilmeğe ihtiyacım var. İşaret parmağım daima altta kalan şişe ve baş parmağım daima üstte kalan şişe ilmek alarak devam ediyorum. Her iki şişin üzerinde de yedişer tane ilmeği oluşturduktan sonra son ilmeğimin ucunu açıkta olduğu için sağ elimle kavruyorum. Bu ipin ucu kesik. Her iki şişimi diğer yöne çeviriyorum. Kesik ucu sol elimle kavramışken ikinci şişimi çekip yukarıya doğru alarak üstte kalan şişteki ilmeklerimi birebir lastiğe göre hazırlamaya geçiyorum. Başlangıçta ve sonda birer tane kenar ilmeğim olacak. Başlangıç kenar ilmeğimi daima düz ilmek gibi öreceğim ve bitişteki kenar ilmeğimi daima ters ilmek gibi çalışacağım. Arada kalan ilmekler üzerinde bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz şeklinde devam edeceğim. Yani kenar ilmekler dışında bir düzle başlamış ve bir düzle çalışma sıramı tamamlamış olacağım. Şimdi uygulamaya geçelim. İlk sırada olduğumuz için kenar ilmeğimi bir kez düz olarak örüyorum. Aradaki ilmeklerimi birebir lastik olarak uygulamak üzere bir düz, bir ters, bir düz, Bir ters ve bir düzle tamamlıyorum. Kenar ilmeğim sıra sonunda daima bir ters ilmek. Bu sıramı tamamladığımda üstteki sırayla devam etmeye hazırım. Artık alttaki sıramın ipinin ucu da sökülmeyecek şekilde kilitlenmiş durumda. Öncelikle bu yöndeki çalışmamı gerekli uzunluğa kadar devam ettireceğim. Ve çalışmamı ters yönüne çevirdiğimde uygulamam bu şekilde görünüyor. Üst sıradaki ilmekleri bir sıra ön yönde ördüm ve alt sıradakilerin ucu da açıkta ancak kilitli olarak görünüyor. Ters yönde çalışmamı başlatırken artık başlangıç kenar ilmeğimi düz gibi alacağımı ancak örmeyeceğimi biliyorum. Takip eden ilmekleri gördüğüm gibi örerek devam ediyorum. Tersler ters, düzler düz. Ters yönde kenar ilmekten sonra bir tersle başlamış ve bir tersle bitirmiş durumdayım. Elbette sondaki kenar ilmeğim daima bir ters ilmek olarak çalışılıyor. Tekrar ön yöne dönüyorum. Çalışmamın ön yönünde de takip eden tüm sıralarda yapacak olduğum gibi kenar ilmeğimi düz gibi alıyorum ve takip eden ilmekleri gördüğüm gibi örerek devam ediyorum. Kenar ilmeğimiz bir ters ilmek ve bir kez daha ters yöne dönelim. Yine başlangıçtaki kenar ilmeğimizi düz gibi aldıktan sonra bütün ilmekleri gördüğümüz gibi örerek devam ediyoruz. Sıra sonundaki kenar ilmeğimiz daima bir ters ilmek. Şimdi yaka bantımızı başladığımız yönde ön sıralar ve ters sıralarla gerekli uzunluğa kadar devam ettirelim. Bu aşamada altı beden halinde çalıştığımızı anımsayalım. En küçük iki bedende bu çalışmayı dört santim, otuz sekiz ve kırk bedende beş santim, daha büyük bedenlerde altı santime getirene kadar ilerleyelim ve yeniden buluşalım.
Tek yönde çalıştığım bantı yaklaşık dört santim kadar devam ettirdim. Bir ön sıraya başlama aşamasındayım ve bantım üzerindeki ikinci püf noktamı uygulamaya geçiyorum. yedi tane ilmeğimiz var. Bunların ilk beşini çalışıyoruz. Kenar ilmek bir, iki, üç, dört ve beş. Dikkat! Altıncı ilmeği örmeden sağ şişime alıyorum. İpimi önünden doluyorum ve tekrar altıncı ilmeğimi sol şişime alıyorum. Çalışmamı ters yönüne çeviriyorum. Önünden dolaştığım ilmekle ilgilenmiyorum. Sırada gelen ilmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum. Düzler düz, tersler ters. Sondaki kenar ilmeği bir ters ilmek. Tekrar ön yöne döndüğümde beş ilmek üzerinde bir kısa satır uyguladığımı farkındayım. Şimdi takip eden ön sırayı bütün ilmeklerimi örerek uygulayacağım. Kenar ilmek ve üzerine dolama yaptığım ilmeğe sıra geldiğinde öncelikle dolamamı ilmeğin arkasında kalacak şekilde pozisyonlandırıyorum ve iki ilmeği bir arada örerek altıncı ilmeğimi çalışmış oluyorum. Fazladan attığım ilmek çalışmamın ters yönünde kalmış durumda ve kenar ilmeğim bir ters ilmek olarak tamamlanıyor. Arka sıramı her zaman alıştığım biçimde çalışıyorum. Şimdi tekrar ön yöne dönüyoruz ve iki sıra önce uygulamış olduğumuz beş ilmek üzerindeki kısa satır çalışmamızı yineliyoruz. Kenar ilmek bir, iki, üç, dört ve beş. Altıncı ilmeği örmeden sağ şişe, önünden ipimizi doluyoruz ve tekrar bu ilmeği sol şişimize aktarıp ters yöne dönüyoruz. Ters yöne döndüğümüzde de dolama yaptığımız ipi örmeksizin takip eden ilmeklerle devam ediyoruz. Yani yine sadece beş tane ilmeğimizi örüyoruz. Ters sıramızı tamamlayıp yeniden ön sıraya döndüğümüzde bir kez daha kısa satır uyguladığımızı biliyoruz ve şimdi bütün ilmeklerimizi örerek ilerleyeceğiz. Üzerinde ilmek dolamış olduğumuz ilmeğimize sıra geldiğinde dolamamızı çalışmamızın ters yönünde kalacağı biçimde pozisyonlandırıyoruz ve bilahare bu ilmeği iki ilmek bir arada örerek devreden çıkartıyoruz ve kenar ilmeğimizi örelim. Ters sıramızı da örüp gelelim. Kenar ilmek örülmeksizin ve takip eden ilmekleri daha önceki tüm ters sıralarda çalıştığımız biçimde tamamlıyoruz. Yaka bantımız üzerinde sadece iki kez kısa satır uygulaması yaptık ve yaka bantımız doğal olarak biraz daha uzun konuma gelmiş durumda. Şimdi yaka bantımızı başlangıçtan itibaren tablomuzun ikinci kolonunda belirtilen uzunluklara getirene kadar alıştığımız biçimde düz sıralar ve ters sıralarla devam ettireceğiz. Kendi örneğimde toplam on iki santimlik bir yaka bantı oluşturana kadar ilerleyeceğim. Kendi hazırladığım bedende yaka ilmeklerimi toplam on iki santim bir uzunluk elde edene kadar devam ettirdim. Bir ters sıranın hitamında çalışmamı sona erdirip ipimin ucunu kestim. Şimdi arzuma bağlı olarak ister yardımcı bir iğneye, ister ip üzerine bu ilmekleri aktarıyorum.
Ve görüntüsünü birlikte inceliyoruz. Tam olarak düz bir hat oluşturmadık. Ortasından kırılmış gibi kısa satırlarımızdan ötürü çok hafif kavis veren bir yaka bantını tek yönde çalışmış durumdayız. Şimdi diğer tarafta ipimizin ucunun bulunduğu yerden yumağımızdaki ipi ekleyerek ilerleyeceğiz. Çalışmamda ipimin bulunduğu yön örgümün ters yönü ve bu sıradan itibaren diğer yöndeki yaka bantını uygulayacağım. Başlangıç noktamda oluşmuş olan haroşemsi hattı da gözlemliyorum. Çalışmamın ters yönünde olduğum için ve ön yönde bütün ilmekleri diğer tarafta olmasını istediğim şekilde gösterecek biçimde aynı sıralamayla uygulamam gerekli. İki başta birer kenar ilmeği, ters yönde de bir tersle başlayıp bir tersle bitecek şekilde birebir lastiğimi kurmalıyım. Kenar ilmeğimi bir sıra için örüyorum ve akabinde ters yönde olduğuma göre bir ters ilmekle yola çıkıyorum. Bir düz, bir ters, bir düz ve bir ters. Tabii ki kenar ilmeğimde bir ters ilmek. Şimdi ön sıraya dönüp ön sıraların tümünde çalıştığım gibi kenar ilmeğimi düz gibi aldıktan sonra bir düz, bir ters, bir düz, bir ters ve bir düz ilmekle ara ilmeklerimi tamamlayıp kenar ilmeğimi de bir ters ilmek olarak uygulamaya geçiyorum. Ve şimdi başladığımız noktadan itibaren tıpkı diğer tarafta yaptığımız gibi tablomuzdaki ilk uzunluklar uyarınca gerekli ölçüye gelene kadar düz ve ters sıralarla devam ediyoruz. Benim örneğimde dört santimlik bir çalışmayı uyguladıktan sonra buluşuyoruz.
İkinci yaka bantımı da yaklaşık dört santim kadar çalıştım. Simetrik bir çalışma uyguladığımız için bir ön sırayı bitirip ters sıraya başlarken kısa satırımı tıpkı diğer tarafta olduğu gibi uygulamaya hazırım. Çalışmamın ters yönünde ilk kısa satırımı uygulamak üzere kenar ilmeğim bir, iki, üç, dört ve beş tane ilmek örüyorum. Altıncı ilmeği örmeksizin sağ şişimi alıp önünden ipimi doluyorum ve bu ilmeği tekrar sol şişime aktarıp çalışmamın ön yönüne dönüyorum. Dolama yaptığım ipi göz ardı ederek takip eden ilmeklerimi örmeye hazırım. Çalışmamın ön yönünde beşinci, dördüncü, üçüncü, ikinci ve birinci ilmeklerimi uyguluyorum. beş ilmeklik bir kısa satır uyguladık. Şimdi ters tarafta bütün ilmeklerimi örerken kısa satırımı da düzeltmiş olacağım. Kenar ilmek, takip eden ilmekler. Dikkat! Üzerine dolama yaptığım ilmeğe sıra geldi. Hem dolamamı hem ilmeğimi şişimin üzerinde doğru pozisyonlandırıyorum. Burası çalışmamın ters yönü. Ön yönde görülmeyeceği şekliyle dolamalı ilmeğimi tek bir ilmek halinde çalışacağım. İlmeğinizi alış biçiminize göre bunu ayarlayabilirsiniz. Dolamalı ilmeğim çalışmamın ters yönünde kalıyor ve kenar ilmeğimi örerek yedi ilmeğimi tamamlıyorum. Şimdi tekrar ön yöne dönelim. Dolamalı ilmeğimizi görmediğimizi kaydedelim. Tekrar ön yöndeki çalışma sıramızı bütün ilmeklerimizi gördüğümüz gibi örerek tamamlıyoruz. Ve tıpkı diğer tarafta yaptığımız gibi bir kez daha kısa satır uygulamak üzere ters yöne dönüyoruz. Ters yönde simetrik olarak kısa satır uyguladığımız için ters yönde ilk beş ilmeğimizi her zamanki gibi çalışıyoruz. iki, üç, dört ve beş. Altıncı ilmeği sağ şişe alıyorum. İpimi dolayıp tekrar sol şişe alıyorum. Çalışmamın ters yönündeyim. Ön yöne dönüyorum. Ön yönde sağ şişim üzerinde kalmış olan dolamalı ilmeğimi göz ardı edip kalan beş tanesini öreceğim. Sıramı tamamladığımda beş ilmek üzerinde ikinci defa kısa satır uyguladığımın farkındayım ve tekrar ters yöne dönüyorum. Artık bütün ilmeklerimi örmeye hazırım. Ters yönde dolamalı ilmeğime kadar ilerliyorum. Tıpkı bir önceki seferde olduğu gibi dolamalı ilmeğimi ve ilmeğimin kendisini şişimin üzerinde doğru pozisyonlandırıp dolamamın ön yönden görülmeyeceği biçimde ayarlıyorum. Ve bu iki ilmeği bir arada örüyorum. Dolama ilmeğim arka tarafta kalmış olmalı ve önden görülmemeli ve kenar ilmeğimi çalışıyorum. Tekrar ön yöne döndüğümde dolamalı ilmeğimin görülmediğini doğruluyorum ve bütün ilmeklerimi çalışmam gerektiği biçimde örerek iki defa uygulamış olduğum kısa satır tekniğimi tamamlamış oluyorum. Şöyle bir bakacak olursak, yakamızın bu kısmında da küçük bir kırılmayı oluşturduk. Takip eden sıralarda daha net belli olacak. Şimdi bu taraftaki yaka bantımızı da tablomuzun ikinci kolonunda görülen uzunluğa kadar devam ettiriyoruz ve yeniden buluşuyoruz. Simetrik olarak hazırladığımız ikinci yaka bantımızı da birincisiyle aynı uzunluğa kadar devam ettirdik. Bir ön sırayı bitirmiş aşamada eşit uzunluğa ulaşmış durumdayız. Birinci kısımdaki yaka bantımızda yaptığımız noktada bu bantta da kısa satırlarımızı simetrik olarak ters yönde uyguladık. Yardımcı iğnenin bulunduğu kısımda ipimizin ucu yukarıda kaldı. Çünkü bir ters sırayı bitirdiğimizde çalışmamızı sonlandırdık. Ve bu yönde de bir düz sırayı bitirdiğimizde çalışmamızın yumağa giden ucuyla takip eden bölümde ilmeklerimizi çıkartmaya hazır konuma geldik. Bu aşamada bantımızın düz durmadığını özellikle ikiye katladığımızda daha net gözlemliyoruz.
Takip eden bölümümüzde bantımız üzerinden ilmeklerimizi çıkartıp robamızı oluşturarak ilerleyeceğiz.